Evet dostlarım, yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki dün yayınladığım önceki bölümde Codman şerefsizi kılık değiştirerek köyümüze girmeyi başardı. Bobby'nin botunun kılığına girmişti, ekranda görüyorsunuz. Ve ondan sonra dostlarım bir anda bizi taramaya başladı Bobby ile. O görüntülerin hepsini şu an izliyorsunuz. Bobby'ye bir şeyler oldu. Bobby böyle yere düştü dostlarım, üzeri kanlandı vesaire, gözleri yanıp sönmeye başladı. Biz Codman'i bir şekilde yakalayıp bakın şu an bu duvara bağladık. Bobby şu an hasta dostlarım. Yani Bobby herhalde yediği kurşunlardan dolayı önceki hastalığı tetiklenmiş olabilir. Bobby'nin hatırlarsınız ki bir hastalığı vardı. Böyle ekranda o görüntüleri görüyorsunuz. Kızarmıştı ve böyle gözü yanıp yanıp sönüyordu. Aynaları şu an oluyor dostlarım Bobby'ye. Bobby'ye şu an bir şeyler oldu. Kevin'la Cassandra Bobby'nin başında şu anda, odasındalar. Bobby'yi yatırdık dostlarım yere. Bobby sürekli hasar alıyor. Katerina da bana Codman'i öldürmeyelim dedi ve Codman'i o yüzden buraya bağladık. Yani tam olarak Katerina, biz Codman'den ne öğreneceğiz? Yani bizim bu Codman'i şu an paramparça etmemiz lazım. Bence hiç uğraşmamamız bile gerekiyor. Bobby'yi hasta etti şerefsiz. Şu an Bobby yatıyor, yatalak oldu.
Bize bilgi verecek. Onların canlanmaları imkansızdı yani mümkün değildi. Yanık ve ölü bir haldeyken hepsinin bir anda canlanmasının arkasında net bir şekilde bir şey vardır.
Yani şimdi sen diyorsun ki biz Codman'e bir şeyler soracağız. O da sana söyleyecek mi yani? Bu Codman hiçbir şey söylemez. Bunun ağzından laf alamayız Katerina. Hemen paramparça olmuş. Bırak şunun içinden geçeyim. Makinalı tüfekle bunu biraz daha fazla paramparça edeyim. Bak Bobby'yi düşün. Bobby'ye dostlarım ne oldu bilmiyorum. Hala da şu an belli değil. Gideceğiz Bobby'nin yanına birazdan. Katerina bir şey yazdı. Sadece sana bir kez soracağım. Hayata nasıl geri döndün? Evet mesela ben de bunu merak ediyorum dostlarım. Bunlar konteyner içinde, ekranda görüyorsunuz, böyle yanık bir şekilde bekliyorlardı. Ve bir anda hepsi canlandı bakın. Tüm efsaneler, tüm mob picker alıp yaktığım efsanelerin hepsi canlandı. Hepsini öldürdük, bunu öldüremedik. Bu da geldi sonra bizlerin kendince intikam almaya falan çalıştı. Cevap vermiyor Katerina sana.
Bana bakmadı bile ya.
Bakmıyor bile. Cevap vermiyor çünkü tanıyorum Codman'i ben. Codman sana cevap vermez ki, bana da cevap vermez. Yani bunu anca öldüreceksin bak. Yani bunu şu an kaybedecek bir şey de yok. O yüzden bir şey cevap falan vermeyecek Katerina. Çünkü kaybedecek bir şey de yok adamın. O ne lan? Katerina ne yaptın? O elindeki ne?
Farklı bir silah ürettim. Artık nitroksin yok biliyorsun.
Elektrik sesleri çıkıyor. Elektrikleri şoka soktun Codman'i. Bence ne yapıyorum Katerina? Bir dakika dur bir, sen onları bana at Katerina. Ben şu Codman'la bir konuşayım. At bana o elektri elektrikli yay mı o, nasıl bir şey?
Aa bak.
Vay anasını, elektrikli yay mı? Oha, nasıl yaptın Katerina bunu? Tamam, ben bir Codman'le konuşmaya çalışacağım dostlarım. Şu anda Codman'den öğrenmeye çalıştığımız şey aslında ne biliyor musunuz? Nasıl hayata geri döndükleri. Codman, Lady, otuz iki birçok efsane yanık ve ölü bir şekilde konteynerdalardı. Ama bunlar bir şekilde canlandılar. Yani tamam, eskisi kadar güçlü değil hiçbirisi. Direktman mesela tarıyoruz dostlarım, parçalanıyorlar. Yani bir güç kayıp yaşamışlar ama hayata nasıl geri dönmüşler bunu merak ediyoruz şu anda. Tell us anything. İlk şöyle bir mesaj, mesaj yazacağım, bekleyin. Ee, şu, dostlarım şöyle bir şey yazdım. Biliyorum bana cevap vermeyeceksin, bize bir şey söylemeyeceksin. Do the right thing once. Bir kez hayatında doğru bir şey yap. Bir kez hayatında doğru tarafı seç. Bir de dostlarım ona böyle birazcık gaza getirici şeyler de yazacağım. Mesela maybe we'll bring e, Lady. Belki Lady'yi geri getiririz ve her friends back again. Dostlarım şey yazdım, hani onu birazcık böyle ikna etmek amacıyla bize bir şey anlatsın diye Codman, belki Lady ve onun arkadaşlarını geri getiririz falan yazdım. Yani bir kere olsun doğruyu söyle, bize anlat yani nasıl hayatı geri döndüğünü merak ediyoruz şu anda Codman'in. Bak şerefsize bak, Katerina ne yazıyor görüyor musun? Sence oyundan çıkmalı mıyım diyor, dalga geçiyor Katerina bizde. Bak bundan adam olmaz, ben sana söylüyorum. Bundan adam ol... Oyundan çıktı bak. İstediği kadar çıksın ki dostlarım, sıkıntı yok. İstediği kadar oyundan çıkabilir Katerina. Hiçbir şey olmaz dostlarım, merak etmeyin. İstediği kadar oyundan çıksın. Her türlü buradan hiç kurtulamayacak. Şu an demirlerle bağladık Codman'i buraya. Bak bak yine gel buraya.
Bak yine çıkıyor, gördün mü, bak dalga geçiyor. Dostlarım harbiden Codman şu an bize dalga geçiyor. Yani istediği kadar geçebilir. Umurumda bile değil dostlarım. Codman bu saatten sonra buradan kurtulamayacak. Bekle tamam. Tam yapmıyorum, bekle dur tamam. Even if you quit the game, oyundan çıksan bile you can't get out of here. Buradan çıkamayacaksın. İstediğin kadar istiyorsan oyuna gir çık yap, gir çık yap. yirmi saat boyunca bunu yap Codman. Sen şu anda bu duvardan kurtulamayacaksın oğlum. Her yeri zincirledik dostlarım, zaten paramparça. İki tane vursam ölecek. İstediğin kadar oyundan çıkıp geri gelebilirsin. Bence biz ne yapalım Katerina biliyor musun? Bizim köyümüzün görüntüsünü bozuyor şu tipsiz Codman. Zindan gibi bir yer yapalım, tamam mı? Zindan gibi bir yer yapalım. Codman'ı da oraya bağlayalım. Orada bir beklesin dostlarım. Gerekirse iki yıl boyunca Codman'ı orada bekleteceğim. Bağlayıp böyle orada bekleteceğim. Konuşana kadar illa bir gün konuşacak sonuçta.
Olur, mantıklı. İlla ki konuşacak, doğru.
Eline kelepçe al, tamam mı? Heh, tamam, eline kelepçe aldın mı?
Aldım.
Okey. Tamam dostlarım, şimdi bakın ne yapacağım biliyor musunuz? Önce şu demirleri bir kıracağım. Tamam, bunu kırdım. Bunu da kırdım. Bunu da kırdım. Katana kelepçele, kelepçele, katana kelepçele, koş. Heh, şerefsiz evladı seni. Tipine oğlum şu ha, düştüğün hale bak lan, artist suratın sıfatına bak. Tipsiz herif, düştüğün hale bak. Tamam, ben bir de şu Codman'ı kucağıma alacağım. Bak Kevin yazdı. Aa dur dostlarım, Kevin çağırıyor. Kevin en son Bobby'nin yanındaydı. Bobby hiç iyi durumda değil dostlarım. Bobby'ye bir çare bulmamız lazım. Bir dakika, what happened? Ee, ne oldu, Bobby iyi mi yazacağım? Şu an dostlarım merak etmeyin. Codman hareket falan edemez. Hiçbir yere gidemez yani. Direkt iki kurşunla öldürürüz. O yüzden bakın böyle kedi gibi duruyor burada. Kevin'a şey yazdım. Ee, ne, ne durumdayız? Bobby iyi mi yazdım? Galiba iyi değil dostlarım. Bobby'ye ne oldu inanın bilmiyorum. O da ayrı bir sıkıntı şu anda. Bobby galiba eski hastalığı tekrardan nüksetti kurşun yediği zaman. Başka bir şey oldu bilmiyorum ama Bobby'nin dostlarım şu anda gözleri yanıp yanıp sönüyor. Bak Kevin'e yazdı. Bobby şu an iyi değil. Bakman lazım yazdı. Tamam bekle bir dakika dur. Ee, Katerina sen Codman'e göz kulak ol, tamam mı? Zaten bir yere de kaçamaz. Hatta kaçarsa diye bak sana şu silahı atıyorum. Hatta Katerina şu mermiyi de al, tamam. Eğer bir yere kaçmaya falan kalkarsa içinden geç, tamam mı?
Tamam, merak etme sen, ben buradayım.
Ben şu Bobby'ye bakıp geleceğim. Dostlarım Bobby'nin durumu hiç iyi değil. Yani Bobby'ye nasıl bir tedavi yapabiliriz bilmiyorum ama daha önce yani çok uğraştık Bobby'nin hastalığı yüzünden. Bu sefer yine uğraşmamız gerekecek galiba. Bakın Bobby ise bak hala duyuyorsunuz bak hasar alıyor. Hiç durmuyor dostlarım hasar alması. Kaç dakikadır hasar alıyor bakın. Cassandra da burada ağlıyor. Bak görüyorsunuz mu bak. Burayı sargıladık dostlarım. Şimdi Bobby'nin burası sargılandı. Burada kurşun yemişti herhalde. Kanıyordu burası sürekli. Sargıladık burayı. Onun dışında bakın buraya Cassandra bir şeyler koymuş. Altı elma falan yedirmeye çalışıyor e, Bobby'ye. Ama Bobby'nin durumu iyi değil. Bir dakika, Cassandra bir şey yazdı. Bobby'nin kana ihtiyacı var. E tamam verelim, kana ihtiyacı varsa kardeşimin verelim direkt. Kan hepimiz verelim. Yani nasıl ama nasıl yani, bir dakika, kan ben veririm sıkıntı yok ama nasıl yapacağız o işi? Yani dostlarım Minecraft'ta da kan grubu vesaire var mı bilmiyorum. Bobby'nin kana ihtiyacı olduğunu söylüyor şu an Cassandra. Ama mesela herkesin kanı uyuyor mu yoksa uyumuyor mu? Kan nasıl vereceğiz? Onu tamam bilmiyorum. Bir dakika yazdı. Ee, Bobby'nin sadece iki tane kalbi kalmış. Ee, bunun bu, şu anda bunun olmasının sebebi de dostlarım önceki hastalığıymış. Bakın ben size söyledim. Bobby'nin bu göz hastalığı vardı ya, sürekli kızarıyordu, alevleniyordu. Ekranda görüyorsunuz. İşte bu hastalık yüzünden Bobby şu anda bu halde. Ve Bobby'nin iki kalbi kalmış. Bobby'ye kan lazım. What should we do? Ne yapmamız gerekiyor? Let's give blood. Hadi kan verelim. Tam direkt verelim dostlarım Bobby'ye kan. Ben kan vermeye hazırım. Bobby bana ne kadar kahpelik yapmış olsa da bundan birkaç bölüm önce benim kardeşim hala da. Ve böyle olmasını görmek istemiyorum. Yani bu beni üzüyor. Ben de direkt yazdım. Ne yapmamız gerekiyor? Kan verelim yani. Hadi gidelim, kan, kanı direkt verelim yazdım.
Niye böyle yaptın? Bir dakika dostlarım, galiba veremiyoruz direkt öyle kan. Nasıl yapacağız? B- bizim kanlarımız e, Bobby'ye uymuyormuş. Sadece bir, bir, bir kişi varmış. Bir kişi mi var? Bir dakika, Kevin'in kanı, Kevin kardeş değil mi Bobby'nin? Uymuyor mu? Yani benim uymuyor, senin de uymuyor. Peki o uyan kişi kim o zaman? Bobby'nin kanı dostlarım herhalde bir kişiyle uyuşuyormuş. Ama bizde değil. Bir dakika, kim o, who is this? Onun kim olduğunu soracağım dostlarım. Bobby'nin kanı birisiyle uyuşuyormuş. Kim olduğunu sordum. Dave mi? Mantıklı aslında dostlarım, çünkü Bobby ile Dave aynı aynı şekilde konuşuyor, böyle aynı bozuk konuşuyorlar, daha çok birbirlerine benziyorlar. Galiba Bobby'nin şu an kana ihtiyacı var ve tek uyuşan kan da Dave'in kanı. E peki Dave nerede abi? Bu Dave kaç gündür yok zaten, bu Dave nereye gitti? Bir dakika, where is Dave diye bir soru sordum. Bekleyin, Dave'in yerini sordum. Madem kana ihtiyacı var Bobby'nin ve madem Dave Dave'in kanı sadece uyuyor, o zaman Dave'i bulalım. Bunun nerede olduğunu bilmiyor musunuz oğlum Dave'in? Dave nerede? Dave'de bir şerefsizlik var dostlarım. Earl geldikten sonra Dave ortadan kayboldu. Belki de Earl'ü kurtaran o, bilmiyoruz. Belki şu an Earl yaşıyor. Bak Kevin'i bilmiyorum yazdı. En son ben Dave'in nereye gittiğini sormuştum Kevin'e, hatırlayanlar vardır, şey demişti bana. Mağaraya indi demişti. Ve şu anda Kevin'e Dave'in yerini sordum ve bilmiyorum yazdı. Ulan şerefsiz Dave. Ulan hayırsız. Bunlar ne hayırsız kardeş dostlarım. Dave ortada yok. Kevin de bilmiyor. Bir dakika, ben bir şey deneyeceğim. Bir tane komut bloğuna direkt Dave'e bu ışınlanma deneyeceğim ama dostlarım biz ışınlanmayı kapatmıştık. Dave'de kapattık mı hatırlamıyorum. Yani birçok oyuncuya bu sunucudaki ışınlanmayı kapattık. Ee, bir dakika, şurada şalter var. Bir Dave on beş kırk beşe teleportlanma komutu deneyeceğim. Ee, T P Dave on beş kırk beş. Done dedim. Bir deneyeyim bakayım bir. Yok dostlarım. Biz ışınlanmayı herkesi de kapattık. Bizim e, etrafımıza düşmanlar gelmesin, ışınlanmasın bize diye. Yani bizim bütün köyde yaşayan herkesi de kapatmıştık. Dave'e şu an ışınlanamıyorum. Peki Dave'i nasıl bulabiliriz biz? Düşünmeye çalışıyorum şu an. Dave'i nasıl bulabiliriz? Dave nerede olabilir? Earl'le alakası olabilir dostlarım. Earl en son burada e, ölü cesedi vardı ama sonra kaybolmuştu. Yani belki de Earl'ün yanına gitmiştir. Belki Mimik evreninde olabilir. Bilmiyorum ki. Ne yaptın Kod beni?
Bağladım demirle mahzende şu an.
Katarina'da şimdi şöyle bir sıkıntımız var. Bobby'nin kana ihtiyacı varmış. Bobby şu an bayağı kan kaybetmiş galiba ve kana ihtiyacı var. Ve sadece Bobby'nin e, uyuştuğu kan herhalde sadece Dave'in kanıymış. Şimdi Dave'in şu an nerede olduğunu bilmiyoruz. Dave'i bulmamız lazım. Dave ortada yok. Nasıl bulabiliriz Dave'i? Aklıma bir şey gelmiyor.
Bobby'nin botu.
Bir dakika, Bobby'nin botu. Doğru, Bobby'nin botu aslında dostlarım. Bobby'nin botu Katarina'yı buldu. Kodman'i falan da hani bulabiliyordu vesaire. Öyle komut verebiliyorsunuz yani. Direktman bota komut veriliyor da böyle botu kullanmayı bilmiyorum. Komut da bilmiyorum Katarina.
E deneyelim be.
Tamam deneyelim. En son dostlarım biz botu tekrardan şu evin altındaki yere koymuştuk. Oraya indirmiştik. Bir dakika bir deneyelim ama sanmıyorum yani Katarina. Çünkü o bot kitapla çalışıyor ve şöyle bir durum da var dostlarım. O bot birazcık bozuk bir bot. Yani daha tam bitmemiş bir bot ve bu yani sıkıntı biraz. Bak bot burada. Şimdi Katarina bot kitapla çalışıyor diye hatırlıyorum. Ona bir şey yazdığınız zaman size cevap vermiyor. Bana bir kitap atsana. Kitap var mı sende? Sende vardır kitap.
Atayım.
Heh, ver.
Var var.
Tamam bir dakika. Şimdi bu kitaba mesela ne yazabilirim? Çok klasik olacak ama find Dave on beş kırk beş yazsam olacağını düşünmüyorum. Mesela biz seni bulurken e, dostlarım hatırlarsınız o videoyu. Biz Katarina'yı aradığımız, Katarina'nın kaybolduğu ve bana sürpriz yapmak için mağaza açtığı videoda biz bota dostlarım Katarina'nın görünümünü tarif etmiştik de öyle seni bulmuştu. Yani senin görünümünü tarif etmiştik bota. Sen nasıl görmüş, görünüyorsun, nasıl giyiniyorsun diye. Yani o yüzden dostlarım büyük ihtimalle bu bota bir tarif falan vermemiz gerekiyor. İşte atıyorum Dave e, esmer tenli, siyah tişörtlü bilmem ne diye ve bot bunu hafızasına alıyor ve o şekildeki insanları etrafta aramaya başlıyor. Yani ben bir şansımı deneyeyim. Direktman kitaba Find Dave on beş kırk beş yazdım ama olacağını pek düşünmüyorum. Bir attım bakayım kitabı.
Tamam, kitabı şu an aldı. Olur mu sence? Bence hiç olmayacak.
Belki olur ya.
Yani İngilizce bir şekilde acaba tarif etsem Dave'i. Bak bak kitabı yine geri attı. Yok dostlarım, reddediyor. Bakın komutu reddetti. Kitabı yine geri attı. Yani buna bir komut gibi bir şey bulmamız lazım Katerina. Yani bunun komut dilini ben bilmiyorum. Bunu Bobby biliyor. Bobby dostlarım şu anda yani kafayı yedi. Bir şey bile yazamıyor sohbete.
Kevin'lere soralım.
Doğru, Kevin'la Cassandra belki biliyordur. Cassandra bilme ihtimali var Katerina. Tam dostlarım yukarıya çıkıp bir Kevin'la e, Cassandra'ya bir soralım. E, botun nasıl çalıştığını biliyorlar mı diye. Bot V dördü kullanmayı bilmiyoruz ama birileri biliyor olmalı. Üst kata çıkıp hemen Kevin ve Cassandra'yı botu kullanmayı biliyor musunuz diye sorduk ama olumsuz bir cevap aldık. Ne yapsak diye düşünürken karşımıza Coco çıktı. Hmm. Bildiğini sanmıyorum.
Patron yardıma ihtiyacınız var mı? Dışarıdaydım da birazcık gezmiştim. Geri geldim.
Yok Coco'cum, teşekkür ederim. Yardıma falan ihtiyacımız yok.
Komut biliyor musun Koko?
Katerina ne komutu, Coco, Coco ne komutu bilecek ya?
Nasıl bir komut Katerina? Yani biliyor gibiyim aslında. Benim bilmediğim çok bir şey yoktur bu dünyada. Biliyorum ben, ben komut bilirim, her şeyi biliyorum. Benim adım Koko. Ben komut da biliyorum, her şeyi biliyorum.
E Koko bir denesin.
Ya Katerina neyi deneyecek Allah için? Coco nasıl o şeyi çalıştırsın botu ya? Böyle bir şey mümkün mü?
Ya ne kaybederiz, denesin işte.
İyi tamam tamam deneyelim. Dostlarım biz bilmiyoruz, Coco bilecek aynen. Tamam Coco şş, gel hadi aşağı, sana bir şey göstereceğiz, gel.
Tamam patron, geleyim.
Gel gel tamam gel bir dostlarım, tamam deneyelim bakalım. Ben sanmıyorum ama Katerina direktman denesin diyor. Deneyelim tamam. Yani bu bot dostlarım Kevin'la Cassandra bilmiyor. Daha demin onlara sorduk. Kevin Cassandra botu çalıştırmayı bilmiyor. Coco mu bilecek? Coco'cum bak şimdi. Bak geç şuraya. Sana bir kitap atacağım. Geç şuraya. Al şu kitabı. Al o kitabı. Bak bu bot, hani botu biliyorsun. Bu bot kitapla çalışıyor. Ve bizim şu an Dave on beş kırk beşi bulmamız gerekiyor. Hatırla daha önce Katerina'yı nasıl bu, e, ararken bota şey yapmıştık. Komut mobut vermiştik. Sen kıyafetlerini giymiştin Katerina, hatırlıyor musun? İşte şimdi bizim de bu bota Dave'i buldurmamız gerekiyor. Aynı ona komut komut vermemiz lazım. Ben anlamadım yani nasıl komut veriliyor ama kitapla verildiğini biliyorum. Yapabilir misin?
Bir deneyeyim patron. Yani daha önce hiç kitapla komut vermemiştim ama belki bu sefer bunu yapabilirim. Bilmiyorum yani tam olarak ama deneyeyim hemen. Bir dakika, bir kitaba bir şey yazacağım şimdi. Şunu şöyle gireyim. Bunu da böyle yapacağım. Bunu da böyle yaptıktan sonra bunu da böyle yaparım. Ee, Dave on beş kırk beş tam nasıl bir şey bilmiyorum ama bir deneyeyim. Tamam, şimdi bu kitabı ne yapayım patron?
Şimdi o kitabı bota atman lazım. Bota atıyorduk, öyle bir şey yapıyorduk.
Tamam patron, hemen atıyorum. Bakalım çalışacak mı? Ee, attım. Bu ne lan?
Tamam şu an dostlarım direktman kitabı attı. Ha ne yazdın kitabı Koko, bir şey, ne, nasıl bir şey yazdın?
Patron çok güzel bir şey yazdım. Dave on beş kırk beş adındaki tüm oyuncuları bulmasını söyledim. Hepsini bulacak. Aa, kitabı attı.
E oğlum kitabı attıysa komutu kabul etmiyor işte. Demek ki yanlış. Yani kitabı at, bot sana geri atarsak komutu kabul etmiyor oluyor. Yani öyle bir komut yazman lazım ki bot bunu kabul etmesi gerekiyor ve direktman Dave'i araması gerekiyor.
He, anladım yani. O zaman şöyle yapmamız gerekecek. Bir dakika düşünmem lazım. İlk olarak botu bir test etmek için başka bir komut yazdım patron. Bunu şimdi atacağım ve bakalım bot ne yapacak? Çalışacak mı?
Tamam at bakalım, deneyelim. Test etmek için bir komut yazmış dostlarım. Kitabı attı.
Koko kitabı geri atmıyor lan, oldu galiba. Koko. Dostlarım oldu, bir dakika oldu. Aferin lan Koko, yaptım, bir dakika, ne yapıyor şu an? Taş kazıyor.
Patron çalıştı, vallahi çalıştı patron. Ona taş kazma komutu girmiştim ve oldu. Şimdi dev komutu girebilirim.
Tamam çok iyi çok iyi tamam. Kitap var mı sende Koko?
Kitap yok, hayır. Kitap lazım.
E, tamam ben kitap alıp geleyim o zaman. Katerina sen bak, tamam mı buraya? Dostlarım çalıştırdı lan, vallahi hiç beklemiyordum. Vallahi çalıştırdı, delireceğim. Koko daha demin dostlarım botu çalıştırmayı başardı. Herhalde denemek için taş kazma komutu falan girdi bota ve direktman çalıştı. Tamam şimdi ben direktman dostlarım Koko kitap getireyim. E, Dave'i bulma komutunu girelim ve Dave'i direktman bu bot sayesinde bulabiliriz. Lan Koko'nun hiç bunu yapabileceği aklıma gelmez. Bir dakika, bizim kitaplar neredeydi? Buradaydı. Heh, dur şu envanterimi biraz boşaltacağım dostlarım. Çok garip envanterimde garip garip eşyalar var. Şunları birazcık atalım. Gereksiz eşyaları bir atacağım. Bu sandık boş. Dur bu sandığa da bir şeyler atayım. Şöyle tüm gereksiz eşyaların hepsini atacağım dostlarım. Tamam bunu da attım. Bir de gelmişken bir dakika Codman'e de bakayım dostlarım. Katerina Codman'i mahzene kapattığını falan söylemişti. Bir ona bakacağım. Nereye kapattı acaba? Çünkü Codman'de kaçma ihtimali var. Her zaman yani önlemi elden bırakmamak lazım. Aa bakın buraya bağlamış Codman'i. Buradan hayatta kaçamaz dostlarım bu. Zaten çıkamaz da bir yere. Çıktığı zaman da direkt öldürürüz yani çıkarsa eğer. Tamam Codman de burada şu an. Direktman Koko'yu direktman şeyleri yapacağım dostlarım. Kitapları vereceğim ve ondan sonra umarım bot Dave'i bulabilir ve Dave'i bulduktan sonra Bobby'ye kan verebiliriz. Çünkü şu anda Bobby'nin durumu hiç iyi değil. Umarım bunu başarabiliriz. Yani Koko bunu yaparsa gerçekten ne isterse yapacağım Koko'ya. Vallahi bak ne isterse yapacağım. Umarım şunu başarabilir yani. Bakın çok önemli. Dave'i çünkü bulmamız lazım. Öbür türlü hiç bulamayız. Dur aşağı indim. Ne oluyor lan Koko? Koko bota ne oluyor?
Bilmiyorum patron, devrede bir şey oldu bota. Ben bir şey yapmadım. Bir anda kendi kendine etrafa vurmaya geliyor, üstüme geliyor. Kendi kendine etrafa vurmaya başladı patron. Ben bir şey yapmadım. Kendi kendine yapıyor.
Tamam oğlum al, durdur şunu, bekle, şu kitabı al. Al şu kitabı, durdurmaya çalış şunu. Bak dostlarım kafayı yemiş, bot kafayı yemiş. Koko durdur onu. Bir şey yap.
Bir dakika patron, denemem lazım. Bir deneyeyim, hemen deneyeceğim. Bekle şimdi, hemen deniyorum. Umarım başarabilirim, yoksa bütün odayı başımıza yıkacak bu manyak deli. Gerçekten yapacak yani. Kaşlarım terledi. Çok stres oldum.
Ne yaptı bu Katerina daha demin?
Hiçbir şey yapmadı, anlamadım. Birden böyle oldu.
Lan botu çalıştırdım diye sevindik. Botu, botu kafayı yedirttim Koko.
Dur patron, hallediyorum. Bitti komut şu anda, deneyeceğim, bekle. Tamam hallettim hallettim. Şimdi direkt ben bunu atacağım, botu atacağım.
Hadi at abi, tamam attı dostlarım kitabı. Aha durdu, tamam durdu. Durdu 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 durdu. Durdu tamam, yeni komutu verdim şu an Koko. Aferin lan, durdurdun Koko. Koko bak şimdi, dur bekle. Bak kitabı sana geri attı Koko, kitabı geri attı.
Hı, kitabı geri mi attı? Bir dakika.
Koko hadi bak, Dave'i Dave'i bulmasını söyle bota bak. Daha demin taş kazdırdım bota. Bence onu da yaparsın.
Şimdi şöyle patron, bu bota Dave on beş kırk beşi buldurmamız için Dave on beş kırk beşi bota tanımlamamız gerek. Yani onun görünümüne falan ihtiyacımız var. Bunu yapmamız için de Dave'in kendisi lazım. Ben bu işten hiçbir şey anlamadım. Yani zaten Dave'in kendisi burada olsa bu bota zaten gerek olmazdı. Ama şimdi ben denedim bir şey, bir komut hatası verdi ve Dave on beş kırk beşi tanımlamamız gerekiyor bu bota.
Tanımlamamız gerekiyor, bir dakika. O zaman şöyle yapsak, bekle. Ee, ben direktman dostlarım skinimi Dave on beş kırk beşin skin'i yapayım. Sen de şey yap. Bota tanımla benim karakterim. Yani böyle gözüküyor. Böyle gözüken birileri bulmasını söyle bota.
Bir denerim patron. Yani onu yapabilir miyim tam bilmiyorum ama bir deneyeyim.
Tamam bekleyin o zaman, ben bir dostlarım oyundan çıkayım. E, Dave karakterini giyip geleyim. Tamam dostlarım, tekrardan oyuna girdim şu anda, bakın geldim oyuna. Dave, Dave skin'i yaptım kendime. Tamam bak Koko, şimdi ne yapıyorsun biliyor musun? Bak daha öncesini hatırla. Biz daha önce dostlarım Katarina'yı buldurmak için bota bota bir Kat- Katarina'nın nasıl gözüktüğünü tanımlamıştık. Öyle bir şey gerekiyor Koko. Yani şu an bak beni görüyorsun. Direktman beni bota, bot, bota tanımlaman lazım. Yani işte kırmızı bot e, giyiyor. Mavi pantolonu var. Siyah tişört var. Bu şekilde tanımlayıp kitabı bota atman lazım.
Tamam patron. Şimdi ben seni şu kitaba bir yazayım, bekle. Siyah tişörtü var yazdım. Kırmızı pabuçları var yazdım. Gözleri siyah ve esmer tenli yazdım. Çok çirkin de yazayım mı patron?
Çok çirkin yazma oğlum, çok çirkin. Kime göre neye göre çirkin onu yazma. Sen siyah tişörtü var yaz, esmer yaz, ağzı ve yüzü gözleri siyah yaz. Bunları yaz.
Tamam yazayım patron. Çirkini sildim. Diğerlerini de yazıyorum. Tamam yazdım. Oldu.
Tamam at bakayım bota. Katerina sen de Bobby'ye baksana gidip. Bobby iyi mi? Çok vaktimiz kalmadı, git Bobby'ye bak.
Tamam, bakıyorum.
At Koko hadi, at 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 at. Tamam şu an dostlarım bir tanımlama yaptı Koko kitaba. Bot bunu yapacak mı? Hadi. Hadi. Olmuyor lan Koko, niye duruyor oğlum bu?
Biraz vakit alabilir patron. Bilmiyorum ben de.
Oğlum bu duruyor ama bak kitabı şu an atmıyor farkındaysanız dostlarım. Duruyor sadece yerinde. Lan bana geliyor bu Koko. Oğlum bu beni takip ediyor. Lan beni mi tanımadın sen?
Bilmiyorum patron, herhalde bir yanlışlık oldu ya. Galiba seni buldu mu? Ama sen dev değilsin ki. Seni bulmaması gerekiyordu.
Ya yapacağın işe tüküreyim Koko oğlum, ben Dave değilim lan. Gerçek Dave'i arayacağız. Dostlarım bu beni takip ediyor herhalde. Bir dakika deneyeceğim bir. Vallahi dur, takip ediyor. Oğlum delireceğim Koko, yaptığım komuda tüküreyim senin ben. Lan ben Dave değilim dostlarım. Gitmiş beni takip ediyor şu anda bot. Bak yanıma geliyor.
Patron bir karışıklık oldu ya, düzelteyim hemen, özür dilerim. Seni takip ediyor bu. Dur bir geleyim oraya ben.
Oğlum gel düzelt şunu o zaman, dur. Beni takip ediyor şu an bot.
Patron bana yeni bir kitap lazım. Durdurmam gerek bunu. Yanlış oldu da komut.
Tamam al kitap oğlum, bak vallahi bak düzgün düzelt şunu oğlum. Dave derken beni, beni takip etmeyecek. Gerçek Dave'i takip edecek.
Tamam şimdi hemen durduracağım patron, bekle.
Heh, tamam durdur onu hemen. Tanımlamasını yapmamız gerekiyor dostlarım. Bot'a tanımlayacağız, ondan sonra direkt ben bot gerçek Dave'i bulacak. Beni değil yani, ben örnek olarak hani ben örneğim. Hani şey gibi bir komut yazabilirsin Koko. İşte e, on blok içindeki Dave değil, dışarıdaki Dave, yani başka bir Dave olacak, anladın mı? Ben on blok içinde durayım, beni bulmasın.
Tamam patron dur hallediyorum. Atacağım şimdi kitabı, bir dakika dur atıyorum. Attım. Tamam şimdi olmaması lazım patron. İstersen bir ileriye git bakalım, takip ediyor mu seni, ona bir bakmamız lazım.
Tamam dur bir deneyeyim. Tamam şu an takip etmiyor Koko. Bak şimdi komutu düzelt, tamam bak. Son kitabı atıyorum, başka kitap kalmaz zaten. Şunu da al. Ne yapıyorsun biliyor musun? Bak beni dinle Koko, iyi dinle beni. Benim dışımdaki Dave bak, bu tipte benim dışımdaki kişiyi bulsun, tamam mı? Bak direktman bulsun, oraya gitsin.
Tamam patron ben şimdi anladım. Daha demin yanlış girmiştim de. Şimdi anladım ama merak etme, şimdi hemen yapacağım. on blok yazacağım ve on blok içindeki hiç kimseyi bulmayacak. Dışarıdakini bulacak.
Heh aferin, yap onu. Katerina Bobby nasıl?
Bobby hiç iyi değil. Acele etmemiz lazım.
Hiç mi iyi değil?
Ee, yani şu an deniyoruz Katerina, herhalde olacak gibi bak. Şu an Koko bir şeyler yapıyor. Dave'i bulacağız, tamam. Benim dışımdaki Dave'i direkt aratacağız. Bota ve direkt bulacak. Koko oldu mu lan?
Son şeyleri yazdım patron. Şimdi bir daha deneyeceğim. Bakalım olacak mı? Şu komutu da bir gireyim. Tamam. Olması lazım şimdi artık. Atıyorum. Attım.
Hadi lan Koko, yap lan şunu hadi be. Tamam şu an dostlarım komutu düzeltti, tekrardan attı. Gidiyor! Koko gidiyor!
Oldu patron, oldu. Gerçekten de oldu. Yaptık patron, yaptık. Yaptık.
Katerina ben gidiyorum, tamam mı? Bobby'ye Bobby'ye göz kulak olun, ben gidiyorum. Galiba bot, bot Dave'i bulmaya gidiyor, tamam.
Tamam tamam.
Hadi Bobby'ye göz kulak olun, hemen geleceğiz. Dave'i bulup geleceğiz. Tamam dostlarım şu anda çalıştı. Vallahi çalıştı. Billahi çalıştı. Yemin ederim çalıştı. Şu anda yapmamız gereken tek bir şey var. Dave'in yerini bulmak ve Dave'e Bobby'nin hasta olduğunu ve kana ihtiyacı olduğunu söyleyeceğiz. Şerefsiz Dave ortada yok. Yani şüphelerim var dostlarım. Umarım Dave Earl'ün yanında falan değildir. Çünkü Earl dostlarım kurtulmuştu. Umarım böyle bir şey ortada yoktur, tamam. Koko aferin lan sana. Aferin lan sana Koko. Kralsın lan.
Sağ ol patron. Ben de yani birazcık kendi çapımda Bobby gibi bir komutçuyum yani.
Tamam hadi yürü, bot gidiyor oğlum, yürü yürü, takip edelim botu, tamam yürü. Tamam dostlarım şimdi direkt ben botu takip edeceğiz. Bakalım bot bizi nereye götürecek. Şu anda Koko komutu girdi ve bot şu anda bir yere gidiyor. Ama nereye gidiyor diye soracaksanız ben de bilmiyorum. Büyük ihtimal Dave'i, Dave'in yerine gidiyor. Bakın demek ki Dave buralarda bir yerde. Buradan gidiyor çünkü bot. Bakın şu an düz devam ediyor. Şu an biz de botu takip ediyoruz arkasından Koko'yla. Bizim Minebee ofisinin oraya geldi.
Patron bir şey diyeceğim. Sen botu takip etmeye devam et. Ben de gideyim de bir Jackson'a bakayım. En son ofisteydi o.
Tamam hadi git sen Jackson'a bak o zaman. Ben botu takip etmeye devam ediyorum. Tamam dostlarım. Şu anda bir yere gidiyor bakın. Şu an Minebee ofisinin oraya geldi. Biz ofis açmıştık ya burada, hatırlıyorsunuz. Oraya geldi. Bakalım buradan nereye gidecek bot. Bir takip edeceğim full. Nereye gittiğini merak ediyorum. Dave'i bulabilecek mi bulmayacak mı? Koko doğru mu komutu girdi, yanlış mı komutu girdi bilmiyoruz. Ama şu anda Cassandra'nın söylediğine göre bizim Dave'e ihtiyacımız var. Durdu lan bu. Bak buradan gidiyor bu sefer. Cassandra'nın dediğine göre dostlarım Dave'e ihtiyacımız var. Çünkü Bobby'nin kana ihtiyacı varmış. Ve sadece Dave'in kanı uyuyor. O yüzden de Bobby, Dave'i direkt bulacağız. Köye götüreceğiz ve Bobby'ye kan vereceğiz. Ve umarım Bobby iyileşir. Umarım yani. Tamam buradan düz devam ediyor. Ee? Lan! Bir dakika, burada mimik portalının ne işi var? Dostlarım burada mimik portalı var bakın. Yani Earl'ün yaşadığı evrenin portalı var burada, bir dakika. Tahmin etmiştim. Yemin ederim tahmin etmiştim. Bakın Dave dostlarım Earl'ü kurtaran kişi aslında. Hatırlıyor musunuz? Bakın ekranda görüyorsunuz. Dave yerde kanlar içinde yatıyordu ve yok olmuştu. Dave de ortada yoktu o zaman. Bak durdu, bot burada durdu, bir dakika. Demek ki Dave şu an Earl'ün yanında dostlarım. Bakın mimik portalına getirdi direkt bot bizi. Koko doğru komutu girmiş. Bakın direkt ben bot beni mimik portalına getirdi. Ve büyük ihtimalle mimik portalının içine girdiğimiz zaman Earl'ün oraya falan gideceğiz. Bak bak bot direkt burada durdu dostlarım. Demek ki Dave şu an Earl'ün yanında. E ben oraya gidersem bana kesin saldırırlar bunlar. Demek ki bakın şerefsiz Dave'i görüyor musunuz? Direktman Earl'ün yanına gitmiş dostlarım. Direkt Earl'ün yanına gitmiş ilk fırsatta. Şerefsiz Dave. Benim acilen dostlarım bu portaldan geçmem lazım ama beni nelerin beklediğini bilmiyorum. Abi bir dakika, bot bug'da kaldı. Ne oluyor lan? Herhalde bot dostlarım içeriye girmeye çalıştı ama gire, giremeyince bug'da kaldı. Bir dakika, şu an bot bug'da. Telefon çalıyor. Dostlarım Koko arıyor. Bir dakika, Koko arıyor. Alo?
Patron bunu nasıl söyleyeceğim bilmiyorum ama Jackson.
Ne oldu oğlum Jackson'a? Söylesene.
Jackson ölmüş patron.
Kanlar içinde yerde yatıyor.
Nasıl lan? Kanlar içinde yerde mi yatıyor? Bir dakika dur. Ee, Koko belki ölmemiştir. Sakin ol. Ee, onu kaldırıp köye götürmeye çalış. Tamam mı?
Tamam patron, deneyeceğim.
Tamam hadi dikkatli ol koçum. Jackson ölmüş dostlarım, yerde kanlar içinde yatıyormuş. Jackson'ı kim öldürmüş olabilir lan? Lan Jackson'ın hiçbir suçu günahı yoktu o çocuğun. Düzelmiş, Jackson iyi birisi olmuştu. Çok sinirlendim şu an, bir dakika bekleyin. Ya bunu Earl'ler yaptıysa? Ya Earl bizim köyden kaçtıktan sonra belki Dave ona yardım etti dostlarım. Kaçarlarken bak portalı buraya yapmışlar. Belki Miami ofisinin oradan geçerken Jackson dostlarım e, Earl'ü gördü, artistlik yaptı Earl'ü. Earl de bunu öldürmüş olabilir. Bunun eğer öyle bir şey varsa var ya. Ne Dave'i yaşatırım ne Earl'ü yaşatırım. Hiç kimseyi yaşatmam dostlarım. Hiç kimseyi yaşatmam o çocuk bakın. Umarım ölmemiştir. Umarım Jackson ölmemiştir. Şu an çok sinirlendim dostlarım. Jackson ölmüş. Belki de ölmemiştir ama bilmiyorum. Benim bu portaldan geçmem lazım. Bir dakika önce bir skillimi eski haline geri getireyim. Tamamdır dostlarım, getirdim. Direkt ben portaldan giriyorum. Dave büyük ihtimalle Mimik evreninde. Çünkü bot beni buraya getirdi. Giriyorum. Abi her şeyi tahmin ettiğim gibi dostlarım. Bakın direkt ben nereye geldim? Bu evi hatırlıyor musunuz? Bu ev eskiden Mimik'indi. Mimik'te Dweller efsanesinde ama Earl Mimik'i öldürdükten sonra bu ev Earl'e geçmişti. Hatta Earl bütün on beş kırk beş kardeşleri dostlarım örgütlemişti. Bu evde yaşıyorlardı. Bobby de bayağı burada kalmıştı. Demek ki Dave tekrardan buraya gelmiş. Abi Earl kesin canlandı bakın. yüzde yüz eminim, bir dakika ama şu an hiçbir şey bence önemli değil. Bobby'nin hayata geri dönmesi lazım. Eve girmeyeceğim, bekleyin. Dave, uh, are you here? Uh, Bobby hasta oldu. Bobby is sick. Uh, Dave burada mısın? Bobby hasta oldu. I need your help. Yardımına ihtiyacımız var yazdım. Yani umarım dostlarım Dave şerefsizi buradadır da mantıken portal burada. Bot beni buraya getirdi. Portaldan girdim. Direkt Earl'ün evine çıktım. Dave'e direkt seslendim şu an. Dave burada mısın? Bobby hasta oldu. Yardımına ihtiyacımız var. Dave please answer. Cevap ver lütfen. Come here. Outside the house. Evet, evin dışına gel yazdım. Dave yapma bak. Birazcık mert olun. Biraz delikanlı olun. Tamam bakın. Bobby'yi bir canlandıralım. Ondan sonra ne haliniz varsa görün. Defolup gidin. İstemiyorum. Ne Earl'ü ne Dave'i. Bu Earl de ne ölümsüz bir insanmış dostlarım. Yani yüzde yüz ölmediğine eminim şu an bakın. Her şey taşlar yerine oturuyor. Demek ki Dave Earl'ü kurtardı. Earl'ü buraya getirdi ve o zamandan beri Dave zaten yok dostlarım. Gitti. Geldi. Geldi. Ulan şerefsiz. Ulan şerefsiz. Senin burada ne işin var lan? Sana kapımızı açtık. Köyümüze seni davet ettik. Köyümüzde kalıyorsun. Biz sana güvendik, kapımızı açtık. Gittin Earl'ün yanına mı yerleştin? Bak ne oldu yazdı. Tamam şu anda sinirimi bir kenara bırakmam gerekiyor ve Dave'den yardım ya, De, De, Dave'in yardımına ihtiyacımız var. O yüzden direktman düzgünce yazacağım. Bobby vuruldu. He needs blood. Kana ihtiyacı var. I just need your blood. Sadece senin kanına ihtiyacı var yazdım. Yani çünkü dostlarım bunlar büyük ihtimalle aynı kan grubuna falan sahipler Bobby ile Dave. O yüzden direkt ben de öyle yazdım. Bobby vuruldu. Ee, şu anda kana ihtiyacı var ama sadece senin kanına ihtiyacı var yazdım. Hadi Dave gidelim. Hadi koçum gel. We have to be fast. Hızlı olmamız lazım. Hadi yürü gidelim. Hadi yürü gel. Lan nereye bakıyorsun, gelsene. Lan Dave. Oğlum hadi yürü. Kardeşin ölüyor oğlum, ölüyor kardeşin. Hadi yürü gidelim hadi. Kardeşin ölüyor Dave. Şerefsiz Dave, nereye bakıyorsun? Gitmemiz lazım oğlum. Vaktimiz yok dostlarım, hala duruyor. Lan Dave cevap versene oğlum. Dave hadi gidelim lan, kardeşin ölecek oğlum, yürü. Portal şurada dostlarım. Direkt gitmemiz lazım. Bu nereye bakıyor? Şerefsiz evladı Earl geliyor. Ya bıktım ben bundan, ölümsüz mü? Dokuz canlı ya. Şu hale bakın dostlarım, bastonlarla yürüyor bak. Bak bir bacağı gördün, bacağını bizim orada unutmuştu. Bak bastonla yürüyor, öküz oldu öküz geldi. Bir de mutant halinde duruyor bak. Hay tüküreceğim dostlarım, ben tahmin etmiştim zaten, ben bunu biliyordum bakın. Demek ki Dave Earl'ü kaçırmış ve buraya gelmişler. Ama şu an durumlar farklı. Yani Dave'in bize yardım etmesi gerekiyor. Yoksa kardeşi Bobby ölecek. Bana ne yaz bak, Earl'ün yazdığına bakın. Bobby'ye yardım etmeyeceksin.
O bizden birisi değil yazdı. Ulan şerefsiz herhalde. Sen nasıl bir virüssün? Nasıl bir mahlukatsın sen ya? Don't listen him. Onu, onu, onu dinleme Dave yazdım. Onu dinleme Dave. Bobby is your brother. Bobby senin kardeşin. Dave buraya bak. Dave onu dinleme Dave. Şş. Dave onu dinleme. Buraya bak Dave. Dave onu dinleme sakın. Bobby senin kardeşin. Tabii ki de yardım edeceksin. Onu sakın dinleme oğlum. O senin aklına girmeye çalışan yaşlı şerefsizin teki. Boş ver. Boş ver. Gel gidelim. Kardeşine yardım et. Yoksa Bobby ölecek dostlarım. Bobby'nin böyle ölmesine izin veremem. Bobby'nin asla böyle ölmesine izin veremem. Dave kararsız kaldı, bakın bir öyle bir bana bakıyor. Oğlum gelmen lazım. Gerizekalı Dave. Seni gram sevmiyorum ama şu an dostlarım Dave'e ihtiyacımız var. Bobby'nin kanıyla Dave'in kanı uyuşuyor sadece. Bak ne yazdı? Sen gerçek bir on beş kırk beşsin. Asla zayıflara yardım etme yazdı Earl. Oğlum your brother going to die. Kardeşin ölecek oğlum. Kardeşin ölecek lan. Oğlum kardeşin ölecek, boş ver. Come here. Let's go, boş ver Earl'ü, boş ver, gel kardeşin ölecek. Earl, Earl şerefsiz senin aklına giriyor sadece. Gel hadi gidelim. Hadi gel. Earl geliyor. Dostlarım Earl geliyor. Vallahi bak kafasına sıkacağım oku. Oku. Bir dakika, Dave hareketi yaptı. Aa dostlarım duvar ördü. Tamam Dave dostlarım, Dave tam bizi seçti. Dave bizim, bizim, benim de gelecek, tamam. Doğru tarafı seçtim. Dave aferin, mantıklı olanı yaptın. Hadi gidelim yazdı. Lan ne oldu öyle duvarın arkasında kaldın, ne oldu? Ne oldu şerefsiz? Puh tipine tükürdüm, yürü. Yürü gidiyoruz Dave, yürü. Tamam dostlarım Dave, Dave doğru olanı yaptı. Dave direktman doğru olanı yaptı. Bak hala arkadan yazıyor. Bunu yapma sen zayıf değilsin yazıyor. Aynen aynen. Aynen bağırmaya devam, bağırmaya devam. Bağır arada sen oradan bağır. Hadi Dave yürü. Tamam dostlarım çok az kaldı, sabredin. Umarım Bobby'ye bir şey olmamıştır. Bir dakika, ben bir ofisine geldim. Ee, Dave, I am take a look at something. Ben bir şeye bakacağım. Ee, go to village. Sen, bir, şey, sen köye git yazacağım Dave'e. Go to village. Sen direktman köye git, ben bir şeye bakacağım. Dostlarım e, hatırlıyor musunuz? Daha demin Coco Jackson'ın öldüğünü söylemişti ve ofise bakmaya gitmişti. Yani Jackson'ı birisi gelip ofisin orada öldürmüş. Bunu Dave'e soracağımış olaylar bittikten sonra. Buradalar mı? Yok. Oğlum baksanıza ofisin içinden geçmişler dostlarım. Sandalyeler falan hep dağılmış. Bak yerde kan var. Zümrütler de gitmiş. Bakın zümrütleri de almışlar. Yani birisi dostlarım buraya gelip Jackson'ı burada tek başına bulmuş. Ben Jackson'ı burada bırakmıştım. Ofise göz kulak ol vesaire demiştim ve Jackson dostlarım direktman burada birisi gelip öldürmüş. Yani Coco Jackson'ın telefonda öldüğünü söylemişti. Bilmiyorum. Bunu kim yapmış olabilir? Benim kafamda Dave ve Earl var fikir olarak. Çünkü mantıken biz Earl'ü öldürdükten sonra Earl ortadan kayboldu. Dave de ortadan kayboldu. Ve bakın Pozal şu ilerideydi. Yani büyük ihtimalle Dave ile Earl buradan kaçarlarken Jackson onları görüp onlara saldırmaya falan çalışmış olabilir. Saldırırken de Dave ile Earl direktman Jackson'ı öldürmüştür. Bilmiyorum. Neyse ona da bakacağız dostlarım. Şu Bobby'yi bir düzeltelim. Bobby'ye bir kan verelim. Ondan sonrasında Jackson'ı kim öldürdü bunu araştıracağız. Merak etmeyin. Dave nerede? Dur şu Dave'e yetişmem lazım. Nerede? Oğlum nereye gitti bu? İzini kaybettim dostlarım. Dave nereye gitti? Umarım bak umarım köye gitmiştir. Bak panikliyorum, böyle farklı farklı yerlere giderse vallahi deliririm. Mantıken o kadar kısa bir süre. Aa gitmiş tam. Dostlarım gitmiş, durun geldim, ben de geldim. Ben de geldim, dur Dave'e yetiştim, Dave'e yetiştim, Dave'e yetiştim. Heh, gir gir eve gir eve gir eve gir eve gir eve. Gel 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 yukarı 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 yukarı. Bak Bobby hala hasar alıyor dostlarım. Bobby hala hasar alıyor. Catalina ne durumda Bobby, kötü mü hala?
Geldiniz mi?
Kötü hala.
Tamam, şu an Dave'i getirdik işte Katerina. Umarım bir şekilde kanman alırım Kat Ka Katerina. Ay pardon, Cassandra, kafam karıştı iyice. Bobby iyileşir. Bobby'nin renginde de bir farklılık var sanki, fark ettin mi? Biraz kızarıyor, bir şeyler oluyor.
Evet, bir yanlı bir şey oldu.
Aa bak, Cassandra'ya bakın dostlarım. Eline şırınga aldı, bir de şişe aldı. Bak şu anda devden kan alıyor büyük ihtimalle, tamam. Bakın şu anda aa, devden kan aldı. Oha, Kasan Cassandra'nın elindeki şişeye bak. Tamam, şimdi o şişeyi ne yapacak? Bobby'ye mi monte edecek? Umarım Bobby iyileşir yani. Bu şekilde tam Bobby'ye kızgınım vesaire ama bu şekilde de ölmesini falan istemem yani. Tamam şimdi. Aa bak şişeyi Bobby'ye tuttu, bak sesler geliyor Katerina, duyuyor musun? Lok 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 sesler geliyor.
Evet.
Döküyor büyük ihtimalle şu an şişenin içindeki şeyi. Hadi düzel Bobby, düzel Bobby. Düzeldi. Oldu. Bobby kurtuldu.
İyi oldu mu şimdi?
Kurtuldu. Vallahi kurtuldu. Bak hasar alması durdu Katerina ve şu anda gözleri de yanıp sönmüyor. Kurtuldu. Başardık.